Sevgili arkadaşlar, bir aksiyon komedi şakamızın e, içindeyiz yine bugün. Çok kalabalık bir ekibimiz. E, soyguncularımız, polislerimiz. E, Dilancım bugün rehinesin. İlk sen muhabirsin. İşbirlikçimiz e, arabasıyla getirecek. Araba gelip durduğu anda ben şuradan kendime bir e, sakız alayım, bir su alayım e, diye arabayı durdurduğu anda önce sizler hızla içeri gireceksiniz. Bir kere bir şekilde yani onu kontrol edebilirsiniz bilmiyorum ama sizi bir görmesi işimize gelir. Siz markete giriyorsunuz ee, ve doğal olarak e, Gözde'nin arkadaşı markette sizin rehineniz oluyor. Tamam.
Bir ağzımı gözümü tut, bir şey yap ya.
Ondan sonra bizim yönlendirmelerimizle siz içeride rehine pazarlığı yapıyorsunuz. Polislerimiz geliyor. Ahmet başkomiserimiz. Ee, Ahmet'le megafonla içeriğiyle pazarlık yapıyorsun.
İçeridekiler, beş dakika vaktiniz var.
Komedi kısmı sizden sorulur, aksiyon kısmı sizden sorulur. İdare de bizden sorulur. Hadi kolay gelsin. Gözde Kansu an itibariyle taksimize binmiş bulunmakta. Markette son hazırlıklar tamamlansın, arabamız yola çıkıyor.
Öldürdüm.
Evet Levent, artık top sende. Gözde'yi olağanüstü olayların yaşanacağı marketimize kazasız belasız getir bakalım. Ayşe markete yaklaşınca e, canım bir şeyler çeksin, leblebi, fıstık, fındık, artık canım ne istiyorsa bir şeyler alma bahanesiyle e, şoförümüzden e, durmasını iste. Taksimiz görüş alanımıza girdi, şakamız başlıyor. Haydi bakalım, kolay gelsin herkese. Tamam Levent, dur orada, orası gayet iyi. Evet Ayşe, şimdi son derece saf duygularla markete gir. Gözde takside yalnız kalsın. Evet, marketin e, arkasındaki kumanda odasındayız. Oraya gel Ayşe. İşbirlikçilik görevini layığıyla yerine getirdin. Evet, sana burada bir gazoz ısmarlayalım. Gel bakalım. Evet, iki dakika önce yan sokaktaki bankayı soymuş sevgili hırsız arkadaşlar. Bahadır ve İhsan. Markete doğru koşun bakalım hadi.
Koş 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 koş. Daha hızlı koşun, daha hızlı. Polis var arkanızda. Evet, on saniye koştun. Hemen şiştin İhsan. Spor hocası değil miydin sen? Hadi. Evet, hırsızlar markete girdi. Polisler de hemen sirenlerini çalıp olay mahalline gelsin. Evet, biraz hareketlendirelim hadi. Action'ı arttıralım biraz. Polis aracı da taksinin yanına gelsin. Gözde'nin durumu fark etmesini sağlayın. Hemen olay mahallini şerit, şeride alın. Şimdi fark etti. Tamam, endişeli gözüküyor. Tamam.
Arkadaşlar buraya hemen şeridi alın.
Getirin. Tut tut tut.
Geç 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 geç.
Bağla.
Çök eğil kardeşim eğil.
Beyefendi eğil. Çıkın.
Eğil.
Çıkın arabadan.
Polis arkadaşlar Gözde ve taksiciyi taksiden çıkarın.
Beyefendi eğilerek eğilerek çıkın.
İn kardeşim in. İn. Sakin sakin sakin.
Aa, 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 kendini yere attı. Çocuklar hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Arkadaşım içeride.
Evet, arkadaşım içeride dedi, tamamdır. Şakamız çalışıyor.
Gelin gelin.
Kaldırın Gözde'yi, yan tarafa götürün hemen.
Arkamdan bu tarafa. Gelin gelin gelin.
Gel kardeşim gel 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 gel.
Durun tamam tamam tamam.
Geç geç geç. Arkadaşlar sakin.
Tamam burada durabilirsiniz gelin.
Nereye gidiyor? Gözde hızını alamadı gidiyor, kıyamam, çok korktu.
Gelin gelin hanımefendi.
Şu polis aracının arkasına. Polis aracının arkasına. Hanımefendi geçin.
Arkadaşım içeride.
Tamam tamam sakin sakin şöyle geç şöyle geç saklan. Saklan. Kafanızı kaldırmayın. Hiç kimse kafasını kaldırmasın. Alın buraya alın.
Arkadaşım içeride.
Alın buraya.
Ah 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 ah, ayakkabılarını da çıkarıyor Allah.
Tamam sakin olun. Şu polis aracının oraya alın hanımefendi. Şuraya alın burası daha önemli.
Arka, polis aracının arkasına alalım sizi.
Alın. Sarın etrafı kimse geçmesin.
Hanımefendi sakince öne geçin.
Kimse geçmesin.
Yavaş.
Sakince. Ben şuralardan Sakince öne alalım sizi.
Sakin olun. Bir şey sakin olun. Şu polis aracının arkasına lütfen.
Sakince.
Lütfen.
Sakince.
Yavaş sakin olun. Sakin olun. Sakin olun.
Bekleyin. Sakinleşin.
Sakin, sakin olun.
Arabanın altına mı giriyor?
Tamam.
Gerçekten böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bak kaç tane şaka çektik, böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Orada şey var. Sakin olun.
Tamam. Sakinleşin.
Ekipler geliyor şimdi. Arkadaşım içeride. Tamam, sakin olun.
Tamam. Sakinleşin.
Evet vallahi Gözde stresten yirmi iki kiloya düştü.
Şimdi ekipleri çağırıyoruz. Silahlılar değil mi?
Evet. Silahlılar hanımefendi. Başka bilgi veremeyiz. Başka bilgi veremeyiz. Sakinleşin.
Sakin olun. Sakin olun. Alo. Alo.
Merkezle konuşuyorsun, durum hakkında bilgi ver.
Ee, ekip gönderin. Ee, soyguncuları takip ettik. Bir tane markete girdiler şu anda. Silahları var.
İçeride rehineler olabilir.
Evet, rehineler var içeride. Bir hanımefendinin arkadaşı varmış şu an tek bilgim o. İki üç kişi var içeride ama net bir bilgi gelmedi.
Acil ekip isteyin Rasim.
Tamam, tamam. Tamamdır amirim, bekliyoruz.
Amirim şeridi yenileyelim mi?
Tamam. Tamam. Özel timleri gönderin.
Evet, Gözde korkudan titreye dursun. Soyguncularımızdan İhsan, rehinelerimizden Dilan'la akşam yemeği için market alışverişinde güzel.
Hanımefendi.
Siviller uzaklaşsın lütfen. Hanımefendi, sizi biraz şöyle alsak.
Biz de uzaklaşalım o zaman canım yani.
Tamam, tamam, tamam.
Telsiz anonsuyla özel timin geldiğini haber verelim. Vay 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 vay. Allah.
Kaçalım mı bizi şu arabanın arkasında?
Şöyle iki araba arasına girsek.
Ya oradan kaçsalar, oradan ateş etseler ne olacak ya? Ya oradan korkuyorum.
Tamam, geldiler.
Çıksalar bile şu aradan.
Şurası kontrol ediliyor mu amirim?
Ya ne oluyor ya?
Bağlantı kurabiliyor muyuz? Arayın deyin.
E, arayabiliyor muyuz?
Bağlantı kurabiliyor musunuz?
Bir bakalım.
Kaç kişi var?
Ama ya şey olursa, saklandıysa ve duyarlarsa telefonunu?
Onunla da alışveriş yapar bizim hırsız arkadaşlar. Çok tehlikeli, çok bu işler.
Aramayın, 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 sakın aramayın.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.